Çocuklarınız daha küçük yaştayken birçok şeyin bağımlısı haline gelmektedirler. Misal unlu mamuller ve özellikle de o gluteinin içerisinde gluteinle morfin dediğimiz içerisinde bulunan bir maddeye bağımlılık başlıyor. Veyahut da süt ürünlerimizdeki kazeinle morfin dediğimiz bir maddeye karşı bağımlılık başlıyor. Onun için bir küçük yaştaki sürekli bir şeyin kullanımı veyahut da tüketilmesine izin verilmesi onun bağımlılık haline gelmesine ve ilerleyen zamanlarda da iradesiz ve birçok başka madde bağımlıları haline gelen çocuklarla karşı karşıya kalacağız. Onun için lütfen iradesini geliştirmeye çalışın ve çocuklarınızın o bağırsak florasının ve vücudundaki düzensizliğin daha da bir kötü boyuta gelmemesi için lütfen haftada bir sevdiği ne ise, zevk aldığı gıda ne ise onun bir miktar azaltılması şeklinde irade eğitiminin talimine ve onunla ilgili noktalar dikkat etmenizi tavsiye etmekteyim.